Dünya, çözülemeyen korkutucu olaylarla dolu, bazıları o kadar gizemli ki bilim insanları bile hala açıklama getiremiyor. İşte yaşanmış ve kanıtlanmış beş ürkütücü gerçek olay. Birinci hayalet gemi M V Joyita bin dokuz yüz elli beş yılında. M V Joyita adlı gemi yirmi beş mürettebatıyla Pasifik Okyanusu'nda kayboldu. beş hafta sonra gemi boş ve terk edilmiş halde bulundu. Ancak içeride tuhaf kan izleri ve bir yardım çağrısı sinyali vardı. Mürettebat nereye kaybolmuştu? Olay hala açıklanamadı. İki Dyatlov Geçidi vakası bin dokuz yüz elli dokuzda Ural dağlarına tırmanan dokuz Rus dağcı kamp alanlarından kaçmış gibi karların içinde ölü bulundu. Çadırları içeriden yırtılmış, bazı cesetlerin kemikleri kırılmış ve hatta birinin dili kopmuştu. Ama dışarıdan bir saldırı izi yoktu. Bölgedeki yüksek radyasyon seviyesi ve turuncu ışıklar olayın doğaüstü olabileceğini düşündürtüyor. üç. Elisa Lam'ın kayıp gecesi iki bin on üç yılında yirmi bir yaşındaki Elisa Lam, Cecil Hotel'in asansöründe garip hareketler yaparken güvenlik kamerasına yakalandı. Bir şeyden saklanıyor gibiydi. Günler sonra otelin su deposunda ölü bulundu. Kapak içeriden kapatılamazdı ama oraya nasıl girdiği hala bilinmiyor. dört. Hinterkaifeck çiftlik cinayetleri bin dokuz yüz yirmi ikide Almanya'da bir çiftlikte altı kişilik bir aile vahşice öldürüldü. Garip olan şey, cinayetten önce evin içinde tanımadıkları ayak sesleri duyulmuştu. Ama kimseyi bulamamışlardı. Daha korkutucu olanı ise katil cinayetten sonra günlerce çiftlikte kalmış, hayvanları beslemiş ve sobayı yakmıştı. Ama asla yakalanamadı. beş Taos uğultusu A B D'de, New Mexico'daki Taos kasabasında binlerce insan tarafından duyulan ancak kaynağı bulunamayan düşük frekanslı bir uğultu var. NASA ve bilim insanları bu sesi ölçebildi ama kaynağını asla belirleyemedi. Bazıları bunun doğaüstü bir olay olduğunu düşünüyor. Peki sizce bu olaylar gerçekten açıklanabilir mi? Yoksa hala bilinmeyen güçlerin bir oyunu mu? Yorumlarda en korkutucu bulduğunuz olayı paylaşmayı unutmayın ve daha fazlası için abone olun. Görüşürüz.